Selam kızlar, yeni bir tasarım yapmıştım. Sayfada e, dört farklı şekilde giyiliş biçimleri var. Oradan bakıp inceleyebilirsiniz. Fakat nasıl yapıldığı ile ilgili çok soru gelmiş. Mantığı kızlar sese şort etekle hemen hemen aynı. Sadece burada boyutlar farklı. Bahsetmemi istemişsiniz. Ben de kısaca bahsedeceğim. Şimdi bu parçadan iki tane yapacağız. Aynı bu şekilde iki tane yapıyoruz. otuz santim genişliğinde başlıyoruz. otuz üç santim örüyoruz. otuz üç santim örüyoruz. Burada da yine otuz santim başlıyoruz. otuz üç santim örüyoruz. İki parçayı bitirdikten sonra araya zincir çekip birleştiriyorum. Tekrar buraya ipimi takıp, tabii ki zincirimin uzunluğu yirmi santim olacak. Buraya ipi bağladım. Buradan itibaren bitene kadar balık sırtı modelimi bitirene kadar yapacağım. Kemer hariç boyu doksan üç santimetre. Ee, zaten e, bedenden bahsettik. İki tane ör dedik. Şurası da yirmi santim olacak. Bunlar santimli, kemer hariç. Şimdi diğeri ise şunu. Hatta bunun önce bir ekran görüntüsünü alın. Yapmak isteyenler, soranlar. Bu şekilde. Daha sonra ben bunu şu balık sırtlarını sayarak, kaç sıra olduğunu sayarak öyle vereceğim. Şimdi sekiz tane balık sırtı başladık. on beş sıra yapacağız ağına kadar. Sonra zincir çekiyoruz. Zinciri dört tane balık sırtına göre ayarlayacağız. Yani A kısmında dört tane balık sırtı ekleyip sonra öreceğiz. Toplamda kaç sıra öreceğiz? kırk sekiz sıra öreceğiz. Toplamda eninde yirmi tane balık sırtı olmuş olacak. on beş sıra örüyoruz. A kadar iki parça, dört tane balık sırtı ekliyoruz ve toplamda kırk sekiz sıra örüyoruz. Bunun da ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Şimdi ben bunu model üzerinde tekrar göstereceğim. Ha, ipimden bahsetmedim. Ee, yüzde seksen dokuz koton, yüzde on bir akrilik. Bu şekilde tığım üç numara ve ipim de şunu da ördüm. İnceydi bayağı. Ee, ama e, güzel, akıcı, e, böyle döküm döküm olan bir ip. Çok sert ip yakışmaz buna, zaten büyük parça. Hafif olmasına dikkat edin ipinizin. İpiniz ağır olmasın, hafif olsun. Şunlar da şöyle iki tane zincir yaptım. Ee, şalvar gibi giyildiğinde ayak uçlarına bunları takıp bağlıyoruz. Bunlar da şalvar için. Şimdi şu kemerini de bir bahsedeyim. Kapatmadan videoyu. Ben şu motiflerden yaptım ama siz istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Sadece şöyle balık sırtı da yapabilirsiniz. Bunu ben şimdi diğer videoda göstereceğim.
Birinci parçayı örüyorsunuz, ikinci parçayı örüyorsunuz. Araya zincir çekiyorsunuz, buraya bağlıyorsunuz. Sonra buradan ipi bağlıyoruz. Üzerinden balık sırtımızı yaparak sonuna kadar geliyoruz. Sonra bacak boyumuza kadar sürekli aynı şeyi uyguluyoruz. Şimdi ben bu A kısmını bir parçasına, şöyle yakından göstereyim, bir parçasına ip yürüttüm. İp yürüttüm. Şu düz kısma geldiğim zaman, düz kısma geldiğim zaman şu aralığı sık iğne yaptım. Sık iğne yaptım. Sonra yine burayı da ip yürüttüm. Şimdi diğer parçamızı da üzerine koyup burada hem ip yürüteceğim hem şu kısımlardan, şu sivri kısımlarından, uç kısımlarından birleştirme yapacağım. Bu model bunu gerektirdi. Buralardan birleştirme yapacağım. İpimi bağladım. İp yürütmediğim parçama ipimi bağladım. Buradan taktım tığımı, bir tane zincir çektim. İp yürüttüm. İp yürüttüm. Bakın, ip yürüttüğüm parçayı elime aldım. Burası düz kısmı olacak. Şurası tersi olacak.
Şu başlangıç kısmından tığımı takıyorum. Şu zincir çektiğim ipi alıyorum. Sağlamlaştırıyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi şunların buna denk gelmesi gerekiyor. Modelin bozulmaması için şunların birbirleriyle denk gelip buralardan birleştirmem gerekiyor. Şimdi burada model icabı şunun şuna denk gelmesi gerekiyor. Bu havada kalıyor. Bunu buraya yedireceğiz. Takıyorum. İp yürüttüğüm yerden. Diğerinden de takıyorum. İpimi yürütüyorum. Sonra yine buraya takıyorum ipimi. Buraya da takıyorum. Bura fazlalık gibi gözüküyor. Biz bunu buna denk getireceğiz. Sonra yine takıyorum. İpimi yürüttüm. Bu fazlalığı buraya yedirmiş olduk. Şimdi şu şuraya denk gelecek. O yüzden burada bir işlem yapmıyoruz. Buradan ip yürütmeye başlıyorum. Biraz gevşek gevşek yapacağız. Çünkü bu hem belimiz e, ön tarafın hem de arka tarafın orta kısmı olacak. Hani şortta hatırlıyorsanız şort etekte. Şimdi tepesine geldim. Bunun da tepesine alıyorum. Buradan geçirip ipimi takıyorum. Devam ediyorum. Diğer parçadan ip yürütmeye. Bu şekilde ipimi yürütüyorum. Sivri kısmına gelince birleştirme yapacağım. İsterseniz orası daha sağlam olsun isterseniz iki kere batabilirsiniz orada. Ben duruma göre değerlendireceğim. Evet, bakın şöyle ip yürütüyorum. Sivri kısmına geldik. Bunun da sivri kısmını alıyorum şimdi. Bu sivri kısmını alıyorum. Batıyorum. Burada iki kere birleştirelim, bir deneyelim. Bir, iki. Sonra yine ip yürütmediğim diğer parçama sivri yerine gelene kadar ip yürüteceğim. Sivri, sivri yerlerine geldiğim zaman birleştirme yapacağım. İstiyorsanız bir kere batın birleştirme yerine, isterseniz iki kere. Ben başta bir kere batırdım, bir kere birleştirdim. İkinci de iki defa battım. İki defa batırmakta fayda var çünkü kalçanın ve önün ortası olacağı için biraz daha dayanıklı olması gerekir. Sivri kısmına iki kere batacağım için biraz önden yapıyorum bakın. Şöyle. Şimdi sivri kısma gelmeden iki tane batacağım için bir önceden batıyorum. İpimi yürütüyorum. Bir daha batıyorum. Buraya da bir tane batıyorum. İp yürütme. Çekiyorum. Evet, burada da iki tane batmış oldum. Sonra ip yürütmediğim parçayı yine ip yürütme yöntemini kullanarak ne yapıyoruz? Sivri yerine gelene kadar yapıyoruz. İki kere batıyoruz. Ama tercih ediyorsanız bir tane, ama ben iki tane yapmaya karar verdim. İki tane birleştireceğim orada. Bir tane daha göstereyim. Tam sivri yerine gelmeden bir önceden. Hı. Böyle yaptık. Sonra yine diğer parçamızı ip yürüttüğümüz, önceden ip yürüttüğümüz parçaya batıyoruz. Bir kere ip yürütüyoruz. Sonra yine bu parçaya bir tane batıyoruz. Diğer parçamıza da bir tane batıyoruz. Bu şekilde şimdi bu parçayı devam edeceğiz. Şimdi nasıl olduğunu birlikte bakalım. Arkadaşlar, videoları seyrederken bir beğeni atmayı, paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Şimdiden emeğinize sağlık diyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir bakalım şimdi nasıl oldu. Şimdi bu ters kısmı. Şurası bakın ters kısmı. Şöyle yapalım. Ayıralım.
Bakın bura, heh, bura ters kısmı, şuradan yaptım. Şimdi iç kısmına bakalım. Parça büyük olduğu için heh, şunun gibi elde etmeye çalışıyoruz. Şöyle. Şöyle. Sadece şurada bir fazlalık gibi oluyor. Şu sivri kısımların birleşmesi için. Burayı hafifçe yedirdik. Zaten buraya da bel kısmını biraz toparlayacağım. Onu daha sonra göstereceğim. Şu iplikleri de sonra temizleyeceğiz. Bu şekilde bakın burası. Bu şekilde birleştirme yapacağız. Yani bir parçaya ip yürütüyorsunuz. Orta kısmında sık iğne yapıyorsunuz. Diğer parçada ipi takıp ipi takıp hem yürütüyorsunuz hem birleştiriyorsunuz. Hem yürütüyorsunuz ipi hem birleştiriyorsunuz. Nereden? Sivri yerlerinden. Şurada bir tane birleştirdim. Sonra olanları ikişer tane battım. Dayanıklı olması için ikişer tane batabilirsiniz.
Model üzerinde göstermek istedim. İki parçayı ördük. İkisini ip yürütme yöntemi kullanarak birleştirdim, modelin bozulmaması adına. Buraya zincir çekmiştik. dört tane balık sırtı yerleştirdik. Burayı sadece sık iğneyle geçtim. Yine burayı da ip yürütme yöntemiyle birleştirdim. Şimdi mantık sese şort etekle aynı. Bu iki ucu birleştirdim. Diğer iki ucu da birleştiriyorum. Şu şekilde. Bunlar YouTube'da var motifler. Siz sadece şöyle balık sırtı da yapabilirsiniz kemere. Bunlar size kalmış bir şey. Burayı şöyle arkadan bağlıyorsunuz. Bunları da önden bağlıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Şimdi A kısmını göstereceğim. Bakın A kısmı şöyle. Modelimiz böyle.